Vay Ati, ne yapıyorsun, nasılsın görüşmeyeli? Seni burada göreceğimi beklemezdim ya. Vay Berk abi. Ben de seni burada göreceğimi beklemezdim ya. Çok sürpriz oldu bana da. Ne olsun işte, birazdan Manita ile buluşacağız biz de. Sen nasılsın bakayım, nasıl gidiyor işler? Aşk durumları idare eder. Ne olsun be Ati? Her zamanki bildiğin gibi işte. Aşktan yana benim şansım pek yok ma- maalesef, ne yazık ki. Yani geçen gün eee, Mina'yı kaybettik. Eee, ihanet etti bana. Operasyon sırasında. Zaten biliyorsun Sude ile olan durumumuzu da. Maalesef ki ayrılmıştı benden Sude. Denk gelemedik. Yani en sonunda beni öldü biliyor zaten o. Bayağıdır. Hala yaşadığımı falan öğrenmedi. Abi vallahi çok üzülüyorum sana ya. Senin nasıl bir kaderin var böyle anlamıyorum gerçekten ya. Kimse de böyle bir kader yok ya. Üzülme ama umarım Sude abla geri döner sana inşallah yani. Vallahi Sude abla beni zaten, Sude ablam beni zaten öldü biliyor. Yani yaşadığımı bilmiyor. Nasıl geri dönsün bir? Hadi yaşadığımı bilse yine dönmez bence. Yani o artık çok aklına bile gelmiyorumdur yani. Öyle söyleyeyim sana. Keşke öyle olsaydı ama yok işte, aklına bile gelmiyorumdur yani. Her neyse, onu bunu boş ver de o artık geçmişte kaldı iş. Yani yapacak bir şey yok. Benim kaderim de böyleymiş, yalnızlık. Her neyse. Yani seni gördüğüm iyi oldu. Gayet iyi görünüyorsun bakıyorum. Manita ile buluşacak mısın? Ben seni çok fazla rahatsız etmeyeyim, tutmayayım ya. Böyle seni görmek için geldim zaten bu Vice City şehrine. Biraz da böyle gezme olsun, biraz yazın tadını çıkarayım diye geldim. İyi yapmışsın abi. Valla manita olmasaydı beraber gezelim derdim de. Maalesef ki manita ile buluşacağız. Yani şimdi yapamam onu. O yüzden ayıp olur. Artık başka zaman ayarlarız bir şekilde yani onu da.
Neyse ben ee, seni daha fazla tutmayayım. Birazdan manitam da gelir zaten. Görüşürüz abi. Görüşürüz görüşürüz. Sıkıntı yok. Vaktimiz bol nasıl olsa. Evet, biraz şehri gezelim bakalım o zaman. Ay merhabalar. Ben bir tane pizza alacaktım ama. Boyu nasıl olsun ablacığım? Küçük boy, orta boy, büyük boy. Ha? Büyük sever misiniz? Ay büyük acıtır ama severiz. Büyük olsun. Ablaya bak, büyük seviyor. Salih, ne diyorsun? Ya oğlum, saçma sapan konuşma ya. Ver pizzasını, beni delirtme. Tamam ablacığım, pizzanızı ayarlıyorum hemen. Birazdan getiririm, siz geçin oturun bir masaya. Ay tamam, teşekkürler. Nereye geçsek şöyle bir yerlere geçelim bari. Şuraya geçeyim. Şuradan üst baş bir şeyler alalım bari ya. Hazır gelmişken güzel şeyler var ha. Mağazalar var bu Vice City şehrinde de. Bakayım şöyle selamun aleyküm diyeceğim. Şöyle biraz bir şeyler bakalım. Tamamdır. Güzel kıyafetler aldık. Gidelim. Biraz şurada bari golf oynayalım ya. Golf yeri var burada. Güzel diyeceğim. Lan bunlar da kim lan? Selamun aleyküm beyler. Siz de kimsiniz? Maalesef biraderim. Buradan geçiş izni yok. Anca bizim cesedimizi çiğnemen lazım buradan geçebilmek için. Yasak. Golf oynamak yasak. Anladın mı? Şimdi yürü git buradan. Yoksa canından olursun. Abicim açın yolu geçeyim işte. Şurada güzelce ne Vice City şehrinin keyfini çıkartmaya çalışıyorum. Yani şurada bir golf oynayacağım. Çıkacağım zaten. Başka bir şey yapmayacağım yani. Bu neyin şeyi artistliği yani? Öldüreyim mi yani üçünüzü de illa şimdi? Bunu mu istiyorsunuz? Bak siz de beni tanımıyorsunuz, tamam mı? Benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Kimmişsin sen bakayım? Söyle de biz de bilek. Ya yürü git şuradan, bir boş yapma. Ya bir günüm de olaysız geçsin be. Ulan Vice City şehrine geldik. Böyle güzel bir tatilin tadını çıkaralım. Yazın tadını çıkaralım diye. Şurada e, karşılaştığımız muameleye bak arkadaş. İlla dayak istiyorsunuz yani. Ha? Var mı artistiniz? Vallahi ikinizi de öldürürüm, sizi de öldürürüm bak. Şeyin patronunuzu öldürdüğüm gibi. Adam olun, akıllı olun. Acımam. Bak. Küfür etme vallahi kötü olur ha. E vallahi tamam abi tamam, korktuk tamam, biz bir şey yapmayacağız. Geçebilirsiniz. Heh şöyle güzel. Bir daha artistlik yaparsanız bedeli aynı bu herifi gibi olur. Gerizekalı. Ay burası da güzel bir alışveriş merkeziymiş ya. Vice City şehri de fena değil ya. Neyse şuradan bir A T M'den para çekeyim de bari. Güzel. Biraz şu alışveriş merkezinde biraz takılalım bakalım nasılmış. Buranın alışveriş merkezi.
Los Santos'un alışveriş merkezi biraz bir tık küçüktü ama burası biraz daha büyük gibi sanki. Güzel kafeler var gibi. Yukarı çıkalım bakalım. Vay, şu kızın saçları da güzelmiş ha. Neyse. Şöyle bir bakayım ben şimdi neler var. Ay tamamdır. A T M'den paramı çektim. Ha. Berk. Ney? Sude? Ana sen miydin o ya?